Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere para çekme ritüeli ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu ritüel rızkın genişlemesi, paranızın bereketinin artması, müşterilerinizin çoğalması ve kolay bir şekilde para kazanmak içindir. Bu ritüel yapılması çok kolay ve aynı zamanda güçlü bir ritüeldir. Bir insan düşünün ve evinde oturup bu tılsımı yazsın. Akabinde kendisine para gelmesini beklesin. Bu öyle bir ritüel değildir. Bu ritüel size gelecek parayı veya müşteriyi veya bereketi kolaylaştıracaktır. Örneğin bir esnafın mallarının satılması amacıyla müşteri beklediğini düşünün. İşte bu ritüel esnafın beklediği müşterileri ona yönlendirmede kolaylık sağlayacaktır ve arttıracaktır. Veya çalışan bir insanın iş yerindeki sıkıntı veya problemleri kendisinden uzak tutacak ve iş yerinde içinde bulunduğu işle ilgili hiçbir zorluk yaşamadan ay sonunda maaşının almasını sağlayacaktır. Bunu kolaylaştıracaktır. Şimdi ritüelin yapılışına geçelim. Salı veya cuma günü kırmızı mürekkepli bir kalemle bu tılsımı çizin. Daha sonra tılsımın altına da şu söylemi yazın. Yaradan'ın izniyle bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Benim kazancımı kolaylaştır ve arttır yazın. Daha sonra tılsımın tam merkez noktasına isminizi ve annenizin ismini yazın. Sadece isminizi de yazabilirsiniz. Ama benim tavsiyem isminizi ve annenizin ismini de buraya eklemenizdir. Akabinde tılsımın yazma işlemini bitirdikten sonra tılsımın içerisine 1 TL, 5 TL, 10 TL veya 50 TL veya 100 TL ne isterseniz koyun. Tılsımın içine bıraktığınız paranın miktarı ritüelin gücünü arttıracaktır. Tılsımı yazdıktan sonra örneğin ben 3 TL koymak istiyorum. Parayı tılsımın ortasına koyun ve bu şekilde katlayın. Tılsımı çok büyük çizmenize gerek yoktur. Çok küçük kağıtlara da çizebilirsiniz. Bu şekilde tılsımı katlayın. Daha sonra bu yazmış olduğunuz tılsımı içerisine parayı koyduktan sonra bir adet folyo alın ve bu ritüeli folyonun içerisine yerleştirin. Bu şekilde katladıktan sonra önünüze indirin ve tılsımın etrafına yazmış olduğunuz söylemi 3 kere daha tekrar edin. Şöyle: Yaradan'ın izniyle bu tılsımın meleğini bana hizmet etmesi için görevlendiriyorum. Benim kazancımı kolaylaştır ve arttır diyorsunuz. Akabinde ritüeliniz hazırdır. Daha sonra bu ritüeli ister üzerinizde, ister cüzdanınızda, ister çantanızda taşıyın. Kazancınızın ve bereketinizin arttığına şahit olacaksınız. Para çekme ritüeli veya müşterilerin çoğalması ile ilgili ritüellerin devamı gelecektir. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Teşekkürler.